Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah. Bugün sizlerle beraber Minecraft ama hiç kimsenin bilmediği bir şey yapacağız. Bugün Minecraft'ta ne yapacağımızı söyleyeyim. Portal açacağız. Evet. Şimdi bana bir dakika, yanlış yere girdim. Bir dakika, şöyle bir portal açalım hızlıca. Bunu gördüğünüzde inanamayacaksınız. Ve bu arada şimdi soracağım soru şu. Abi bu videonun amacı ne? Arkadaşlar bu videonun amacı başka boyutlara gidebilmek. Evet, doğru söylüyorum. Yani hiç mod kullanmadan Minecraft'ta başka boyuta gidebileceğinizi biliyor muydunuz? Evet, gidebilirsiniz. Bunu nasıl yapabileceğinizi hemen göstereyim. Hızlı bir şekilde şuradan yapıyorsunuz ve portalımızı açtık. Ve sonra ne yaptığınızı söylüyorum. İçine atlamıyorum. Bunu da bilin. Ve geldim. Buraya bazı gereken tek bir şey var, o da bu gördüğünüz mitik eşya size şey yapmanızı sağlayacak. Ve bu arada arkadaşlar cidden bakın mod yok, seçenekler, gelişmeler falan hiçbir şekilde mod kullanmadım. Hatta kaynak paketlerine de bakın yok. Gördüğünüz gibi hiç mod yok. Sıfır mod. Ve şimdi göreceğinizden buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz? Buraya ben on green yazıyorsunuz. Bu ne işe yaradığını soruyor olabilirsiniz. Evet. Abi ne anlatıyorsun ya sen? Diye soruyor olabilirsin. Ama şu an ciddiyim. Ve Minecraft'ta başka bir portal açmış olacağım. Ya bu arada arkadaşlar Minecraft 1-2 gün önce şu pelerini dağıttı. Daha doğrusu dünen dağıttı. Pelerin nasıl durmuş? Güzel durmuş mu? Yani benim hoşuma gitti. Gerçi pelerinim yoktu ama bir dakika. Bir tane elektriğe ihtiyacım var. Elitra. Evet, burada. Şuradan bir tane elektriği taktım ve böyle gözüküyor. Arkadaşlar bize gözüküyor mu sizce? Minecraft'taki şeyin Steve oynayan abimizin şeyi ki ben o filmi hiç sevmiyorum. Cidden hiç sevmiyorum. Optifine kurmayı unuttuğum için yüzüme zoom yapamıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi asıl konumuza geri dönelim. Şimdi başka boyuta portal açmak ne alaka? Bu arada envanterimi açtığım zaman fark etmişsinizdir. Eşyalar rastgele dizilmiş. Bunun nedeni Minecraft'ın bu versiyonu normalde 1 Nisan yok. Bir neden dolayı eklemiş ama ben şu an unuttum. Bunu hatırlarsam söylerim zaten. Şimdi dediğim gibi kitaba bunu yazıyorsunuz ve buraya bunu portal fırlatın ve tada. Gördüğünüz üzere hiç mod ve texture kullanmadım arkadaşlar. Cidden bakın. Portal canlı kanlı canlı ne alakalı açık durumda. Ve bismillah diyeyim. Evet, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer bunu yapmazsanız portal işe yaramaz. Buraya slash lit, bir dakika. Lit nasıl yazılıyor lan? Ana, burada litre yokmuş.
Ne garip. Neyse. Deneyecektim olmuyor. Neyse. Sonra ve ne yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şaka yaptım. Şöyle bir atlıyorum. Portaldan atladığımda ve hayda. Ne oluyor? Ben sen oyunu niye bu kadar? Ben bir geri çıkayım. Evet, gördüğünüz üzere bambaşka. Bu arada kitapta yazılan şeye göre değişiyor yani. Yani illa her yerde aynı şey gelecek diye bir şey yok. Baya baya başka yerlerde gözüküyor. Şimdi buraya aldım kitap. Buraya ne yazayım? Buraya Mert yazayım. Mert abimizi yazalım. Yazdık, fırlattım. Bu arada arkadaşlar buradaki amacım portaldan portala geçip farklı farklı şeyleri görmek, haberiniz olsun. Ve girelim. Bu arada bu amına koyayım. Neyse, güzel bir rengi var. Sevmedim değil. Atlayalım. Ve Allah! Arkadaşlar bu Mert boyutu. Büyük harflerle Mert'in boyutu. Bakın rengini görüyorsunuz. Arkadaşlar bu arada bunun oluşmasının nedeni şey değil. Yani hemen diyorsunuz abi kesin Mojang'la alakalı falan diye bir şey değil bu. Bunun nedeni arkadaşlar Minecraft'ta bildiğiniz üzere iki portal var. Biri Nether? Biri de şey, diğerini unuttum. End portalı he. Arkadaşlar Nether ve End portalı bildiğiniz üzere sıkıcı geliyor ve oyuncular yani nasıl görüneceklerini merak etmişler. Zaten Mojang'ın Minecraft'ta acaba birden farklı garip boyutlar olsa ne olur diye düşünmüşler. Ve işte o bu. Minecraft'ta birden farklı portal açılabilir. Ve bu da Minecraft'ın birden farklı fazla evrene sahip olduğu anlamına geliyor ve tabi bu portal çok iyi kapılara yol açtı. Hangi yol açtı diye soruyor olabilirsiniz. Herobrine ve şey alakalı. Şimdi şuraya yeni bir isim yazacağım. Buraya kendi adımı yazacağım. Nuri. Nurullah. Buraya Nurullah yazacağım. Yani kendi adım. Bu arada arkadaşlar bu video Nurullah'lara geldi. Ve olan herkes adını yorumlara yazsın. Tamam mı? Şimdi şuraya yine attık ve girelim. Bendeki niye mor? Ve bu arada biri ölüp duruyor. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Sakın bu şeylerden geçmeyin. Ne diye soruyorsanız yani bu size ende veya şey göndermiyor. Sizi bu boyutta bulunan gizemli bir alana gönderiyor. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın hiç hile yapmadan dümdüz gidiyorum ve hop. Evet, kaybettik. Lan. Gördüğünüz üzere nerede olduğum belli değil.
Ve şu anda böyle bir yerdeyim ve bu ne lan böyle? Bu end şey değil mi? End portal. Portal da bu şey canlı bu yine. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı evren, farklı görüntülere sahip. Ve farklı sesler. Ve bu arada arkadaşlar en büyük güzellik bu kitaplar. Bu kitapların içinde ne yazdığı veya kimin ne için yazdığı bilinmiyor. Bu burada bu böyle değil. Şimdi diyeceksiniz ki abi bunlar ne? Arkadaşlar aslında bu arada arkadaşlar bu Minecraft'ın antik kalıntıları. Yani bu Minecraft'ta dinozorların, hatta büyük farklı nesillerin yaşadığı anlamına geliyor. Haberiniz olsun. Neyse devam edelim ve bu arada bu ev bazı evrenlerde yaşam şeyi yoktur. Yani buradaki saniyede bir gündüz bir gece gezegenler fazla yakın bu arada, fark ettiyseniz güneşe. Şöyle hızlıca bir yeni portal açalım. Evet. Arkadaşlar şimdi sorunun soru şu. Yeni bir Herobrine olayı ne alaka? Arkadaşlar okuduğum kadarıyla bu şey sadece bu değil. Aynı zamanda eğer fazla şanslıysanız şöyle hızlıca atlayalım önce. Herobrine hatta yaşamakta olan kişilerin veya hayvanla karşılaştıkları ve Herobrine'la kaçtıkları söylenir. Ve hatta özel seed olarak adlandırılır. Ve bu arada bu seedler özel arkadaşlar. Özel olmasının nedeni gördüğünüz üzere ne yazarsanız yazın böyle particle'lı yerler bulmak biraz zor geliyor. Hatta milyonda bir ihtimal şans çıkartabilirsiniz. Tabi eğer internetten bulursanız o zaman kendi çıkartırsınız. Onu bilemem. Bu arada arkadaşlar olabildiğince bu tür yerlere gireceğim. Niye diye soruyorsanız ibinelik. Evet beni attı ve şu anda arkadaşlar bu ne? Bura ben ilk defa gördüm. Ha, yapboz bloğu mu lan bu? Bir dakika. Bu ne böyle? Arkadaşlar demek istediğim şey de buydu işte. Yani kimin nereye göndereceği belli değil. Ve yön okları böyle gösteriyor da yani. Bu arada bitti. Bloklar gitti yani. Bitti. Şu burada bitiyor. Burada bir şeyler var. Buraya bir bakınacağım. Ve böyle bir yer çıktı karşıma. Yine aynı yerdeyiz ama biraz daha uzağa göndermiş sadece bizi. Galiba. Neyse. Hızlıca yeni bir portal açalım. Bu arada arkadaşlar en çok hangi portalı sevdiğiniz haberiniz olsun. Şu ana kadar 3 portal açtık. Bu 4. portal. Hızlıca girelim. Bu da zaman farklılığı arkadaşlar. Yani zaman bayağı hızlı. Yani çok hızlı hatta. Ve bu arada burada da dediğim gibi antik kalıntılar var. Burada mantar falan var lan. Bu ne bloğu lan bu? He bir şey yok. Bu bloğu. Bu arada bir dakika. Mümkün olamaz. Bu bir değil mi? Bu ejderha falan olması lazım. Arkadaşlar Tamam. Bu arada arkadaşlar lav falan var. Devam edelim. Şimdiki portal 5. portal olarak açacağımız portal kim olsun? Ayşe olsun. Eski sınıf arkadaşlarımdan bir tanesinin adıydı. Pek de umursamadım biri. Ayşe. Ayşe. Hızlıca Ayşe yapıyorum. Portalımızı yapıyorum. Şöyle atıyorum. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kaç tane portal portal ne olursa olsun hep aynı. Yani aynı yere gideceksiniz. Ve bu ne? Ne oluyor lan? Allah cezanı. Arkadaşlar Ayşe'ye bak. Lan. Lan. Çark hataları yaşandı. Arkadaşlar. Ha doğru, tamam. Pardon arkadaşlar, yanlış bir bilgi söyledim size. Doğru bilgi şu. Kaç tane portal açtığınız zaman gittiğiniz blok gerçek blokta 1000 bloğa denk geliyor. Yani mesela şöyle. Diyelim o boyutta 2 blok gittiniz ve sonra başka bir boyuta geçtiniz. Orada yaklaşık olarak 1000 blok, yani 1000 blok uzağa bir portal açar. Haberiniz olsun. Bu sefer Murat yazacağım. Eniştemin adı Murat. Koyayım da Turat. Güzel espri. Severim. Girelim. Bu arada burada bazı şu geriye kalan 3'te çok özel seedler var. Onları göstereceğim size. Bu galiba 6. portal. Ne? Acaba arkadaşlar bu Stronghold gibi yerler var mıdır diyecektim. Stronghold gibi yerler yok. Burada meşhur jump'ımız bu. Bir ghost falan var. Güzel, güzel, güzel. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların gelmesini ve devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı, videoyu da yorum atmayı unutmayın. Ve adınızın videoda geçmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. İlk 10 kişinin YouTube adını deneyerek portallarda gezeceğim. Haberiniz olsun. Şöyle biraz gezineceğim burada. Her taraf niye duman ya? Neyse. Şuradan hızlı bir şekilde bir portal açalım. Ya bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Eğer istediğiniz isimler varsa söyleyin, yazacağım. Şimdi o çok özel olan bir dakika bir şey söyleyeyim. Burayı yaksam. Evet, çok özel olan isimleri geçeceğim. İlk ismimiz Green, yani yeşil. İkinci ismimiz Red, yani kırmızı. Ve son ismimiz de Ant. Ant yani. Bakalım bu arada yanmıyor galiba. Aa yok, yanıyor. Arkadaşlar önce gri oldu attığımız zaman ne oluyor? Yeşil ve yeşil bir binaya gidiyor. Bu arada Diğer görünüyor. Bir tanesi bu Creeper'ın görüntüsü dünya. Yani Creeper'lara özel olarak yapılmış. Bu arada F3 4 bunda yokmuş. Tüh. Şansımızı tükürelim. Hızlıca spektatöre geçip Creeper görüntüsünü alacaktım. Yani arkadaşlar burada her şey yeşil. Bayağı yeşil. Bunun diğer dünyadan farkı şu. Sadece yeşil. Yani bu aslında 1.7.10 sürümünde bildiğiniz üzere giriş ve görüntü özellikleri var. Bulanık, düzgün, normal ve şey var, yani yeşil mod var. İşte bu oradan gelme bir özellik. Yani bu Mojang'ın bilerekten koyduğu bir şey. Tabi arkadaşlar başka renkler de var. Ben renklerin isimlerini tam hatırlayamıyorum, o yüzden şey yapamıyorum. Bu burada 7. galiba. Evet doğru. 7. portalımız yeşil. Arkadaşlar dediğim gibi eğer merak ettiğiniz portallar veya şeyler varsa söyleyiniz. Kırmızı attım ve kırmızı. Şimdi kırmızının dünyasına gidiyoruz ve gördüğünüz üzere kırmızı dünya var. Bu arada açtığım yerde doğru çıktı. Yoksa biraz daha geriye gönderdi geliyor. Doğru, bir geriye gönderdi. Arkadaşlar yani dediğim gibi tamamen gerçek dünyaya gönderir bizi. Hiçbir fark yok. Nereden biliyorum diye soruyorsanız şuraya yazınca bakın Locate Village yazıyorsunuz ve hemen köy seed'i verdi bize. Sadece şu köy seed'ine bir gidelim. Fark etmez bizim için. Bakın gördüğünüz gibi şu an köy seed'indeyiz. Her şey kırmızı. Köyün tipini ben yanlış gördüm. Her şey dediğim gibi kırmızı, başka bir şey yok ve bu arada buradaki her şey kırmızı bayağı. Minecraft'ta eğer kırmızı bir şey yapmak istiyorsanız bu tam size göre bir şey. Yani şöyle diyebilirsiniz mesela. Nasıl deseniz. Evet arkadaşlar bugün Minecraft ama her yer kırmızı gibi bir video çekebilirsiniz. Amacım mavi bulmak. Arkadaşlar bu arada o tür video gerçekten çok var. Bu arada Creeper patlaması merak ettiğiniz bir patlatacağım. Patlama çıkıyor. Bunu patlatabiliyor muyum? Patlatamıyorum. Tüh. Arkadaşlar bu modun, yani bu haritanın tek bir sorunu var. Bilgisayarın güçlü olması lazım. Niye diye soruyorsanız, çünkü az önce gördüğünüz üzere benim bilgisayarım biraz kastı. Nedeni şu. Nasıl desem, yani fazla olasılıkla blok oluşturuyor. Mesela nasıl diyeyim? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela bir kum, bir obsidyen, yine bir kum ama bu sefer havada bir kum oluşturuyor. Ki burada oluşmuyor ama neyse karıştırmayayım ben. Arkadaşlar bu tür şeyler yaşatıyor. Bu arada direkt eğer portal kısa geçerseniz sizi buraya götürüyor. Normal Şurada bir köy var aslında. Şöyle Endermenler. Köy. Dediğim gibi. Renk, yani renk yazdığınız zaman sadece şey yapıyor arkadaşlar. Yani hiç size şey göndermiyor. Yani yeni bir boyut falan yok. Sadece renkleri değiştiriyor. Bu 9. Bu da 10. renk. Burada bu fazla bir değişmemiş gibi duruyor. Bir girelim. Acaba burada köy burada bulunmuyor diye biliyorum, doğru bulunmuyormuş. Bu arada arkadaşlar burada herhangi bir canlılar falan var mı bilemem. Bir deneyeceğim. Evet, bulamıyoruz. Yok, bayağı yok. Ha, bu arada dediğim gibi pek çok renk var mesela. Bu arada niye aşağı yok lan buranın? Bir tane daha portal açacağım. Size en sevdiğiniz portalı yorumlara yazmayı unutmayın. Son portalımızı açıyorum. Yanlış koydum. Minecraft o videosundaki gibi koydum. Ve burada kitap alalım hemen hızlıca. Kitap. Kitap. Evet, kitap aldım. Kitabın içine yellow yazacağım. Yani sarı. Yellow. <gasps> Attım. Bu da ne lan? Arkadaşlar işte ben bunu beklemiyordum. Yani bir böyle olması bir garip. Yani mantıksız çünkü. Tövbe bismillah. Acaba arkadaşlar bir deneme amaçlı bir tane daha oluşturacağım. Beyaz beton bu arada bu. At şunu. Arkadaşlar diğer bir portalın niye açtığımı soruyorsanız arkadaşlar şimdi yellow yazdım ve bu portal açtım. Merak ettim. Acaba sadece yellow özel mi yoksa bunun başka bir nedeni var mı? Şuradan yine kitap yazacağım. Kitap. Ve yeniden yellow yazacağım. Yellow. Ve attım. Lan! Arkadaşlar inanamıyorum. Gördünüz mü? Ay bak, kırdık burayı. Karıştırmayacağım. Bu farklı bir portal. Acaba nasıl bir şey? Merak etmiyorum ve girdim. Her yer sarı ama farklı. Bunu beklemiyordum. Hatta bayağı beklemiyordum. Yani hiç yalan söylemeyeceğim. Bayağı beklemiyordum. Ve şuradan yeni kitap alacağım. Kitap. Bir de sarı yazacağım şuraya. Sarı. Arkadaşlar niye sarı diye yazdığımızı merak ediyorsanız şurada yellow falan yazıyor. Onu yazacağım. Yellow. Böyle yazmıştım. Bir daha atıyorum. Bak. İlla her kitap sizi şey götürecek diye bir şey değil bu. Peki ya siyah yazsam? Yani siyah merak etmiyor değilim. Siyah. Black'mış. Dur bir şöyle yapalım. Black. Black. Attım. Burada renk fazla değişmedi.
Tam kar mı? Arkadaşlar kar biyomundayız ama burada şey yok. Garip bir biçimde şey yok. Ne deniyor ya? Şöyle bir beyaz atayım şuraya da. Arkadaşlar bu garip ve gerçekten farklı bir yer. Arkadaşlar dediğim gibi yani her renk yok burada galiba. Doğru tahmin ettiysem yani anladığım kadarıyla her renk yok burada. Bunu anlamış bulunmaktayız. Sanırım sadece belirli renkler var. Onlar hangileri bilmiyorum. Bulursam yorumlarda yazarım. Evet. Neyse. Bu arada ben bunu envanterde bir boşluk zannettim. Evet arkadaşlar, kanalımız, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı, video yorum yazmayı ve video bu kadar. Görüşmek üzere, bye bye.